Evet, sevgili YouTube izleyicilerimiz, sizlerle bugün bir şiirimi daha paylaşmak istiyorum. Şiirimin adı Uzaklara Gelin Giden Bir Kızın Öyküsü diye yazdım. Maalesef benim kendi kızım da öyle bir uzaklara gelin gitmişti. O duygularımı bu şiirimle paylaşmak istiyorum. Gelin oldum gidiyorum uzaklara anne, arkamdan ağlayıp da gözyaşlarını silme. Büyütüp besledin beni ak sütünle, cennet kokan anam bana hakkını helal eyle. Gelin oldum Allah'ın emri peygamberin kavliyle, şimdiden ayrılık ateşi düştü garip gönlüme. Razıyım ben alın yazıma her şeye kaderime, gül kokulu anam bana hakkını helal eyle. Hep sen olurdun bütün dertlerime çare, muhtacım ben her zaman sevgine, o nur yüzüne. Senin yerin bambaşkadır benim kalbimde, hasret kokan anam bana hakkını helal eyle. Gelinlik kız oldun mu duramazsın baba evinde, gece gündüz hayalin dolaşır hep gözümün önünde. Hasret çekmek de varmış gurbette, gurbet içinde. Cennet kokan anam bana hakkını helal eyle. Şair Halil'im hamd ederim Allah'a iyi ve kötü günümde. Ömür boyu mutluluklar dilerim evlenen gençlerimize. Allah'ım sabır versin babalara ve annelere. Bizleri kırmayıp düğünümüze geldiğini için teşekkür ederim hepinize. Saygılar.